Merhabalar değerli arkadaşlarım. Ben Deniz Servan Hoca. Ee, bu videoda yasama ünitesinden soru çözümü yapacağız. Şöyle olmuş aslında. Bir tane yargı çözdük. Son videoları söylüyorum. İki tane yürütme çözdük. Şimdi de sıra yasamaya geldi. Birinci soru şu. Resmi gazete aşağıdakilerden hangisi tarafından yayımlanmaktadır diyor. Şimdi biz hep şöyle sorar, şöyle de cevap alırız ya. Resmi gazete kime bağlıdır? Cumhurbaşkanlığına bağlıdır. Tamam. Bu çok klasik bir soruydu. Ama burada yayıncı Cumhurbaşkanlığında hangi alt birime bağlı onu soruyor. Şurada bakın arkadaşlar. İletişim Başkanlığı çok ciddi bir çeldirici olur. Cevap değildir. Cevabımız C seçeneği. Cumhurbaşkanlığı İdari İşler Başkanlığı Hukuk ve Mevzuat Genel Müdürlüğü arkadaşlar. Bu arada Cumhurbaşkanı İdari İşler Başkanı Metin Kıratlı'nın da Türkiye'deki en yüksek devlet memuru olduğunu da hatırlatırım. Ola ki bir yerde önünüze gelirse Türkiye Cumhuriyeti'nin en yüksek devlet memuru kimdir diye soru çıkarsa Cumhurbaşkanı İdari İşler Başkanı'nı işaretleyelim. İsim sorulursa Metin Kıratlı. seksen ikiye göre Türkiye Büyük Millet Meclisi bir yasama döneminde en çok kaç ay tatil yapabilir? Şimdi arkadaşlar burada bir teknik hata var. Çünkü dönem dediği şey nedir arkadaşlar? Dönem bir seçimden diğer seçime kadar. Yani normalde bir aksilik olmasa bu beş yılı ifade eder değil mi? E, her yasama yılında bir yılda üç aysa beş yılda on beş ay, seçeneklerde böyle bir şey yok. O yüzden şuradaki dönem kelimesi yerine yıl yazıyorum. Bir yasama yılında en çok kaç ay tatil yapar? üç ay. Yılı ve dönemi kavramlarına dikkat, tamam mı arkadaşlar? Yukarıdakilerden hangileri Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni doğrudan toplantıya çağırabilir? Bu formatta bir sürü K P S S sorusu var. Arkadaşlar şöyle Meclis Başkanı diyorum. M B. Şuraya da C Cumhurbaşkanı diyorum. Meclis Başkanı resen çağırabilir. Resenden kastımız nedir? Yani doğrudan direkt çağırabilir. Cumhurbaşkanı da direkt çağırabilir. Meclis Başkanı bir de en az beşte bir milletvekilinin isteği giderse çağırmak zorundadır arkadaşlar. O halde doğrudan ikisi de çağırabiliyor. Bir de meclis başkanı dolaylı çağırmak zorunda. O halde biri aldık, üçü aldık ve doğruları istiyorsa cevabımız da Ceyhan seçeneği oldu. seksen ikiye göre Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin toplantıya çağrılması için Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'na en az kaç milletvekili yazılı istem ile başvurması gerekir? Az önce de söyledik. Üye tam sayımız olan altı yüzün arkadaşlarım en az beşte biri rakamsal olarak söylersek yüz yirmi işaret eder. Doğru cevabımız bu. Bu arada olası bir soru oyununa dikkat edelim. Eğer en az şu kadar milletvekili meclis başkanından toplantı isteminde bulunduysa meclis başkanı çağırabilir değil. Bu yanlış. Meclis başkanı çağırmak zorundadır ifadesine dikkat edin. Tamam mı arkadaşlar?
Yasama yılının başlangıç ve sona erme tarihleri aşağıdakilerden hangisi de doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar meclis ne zaman kendiliğinden toplanıyor? bir Ekim. Bakın buralarda belirtmiş değil mi? bir Ekim'de toplanan meclis şöyle oluyor. bir Ekim'de başlıyor. bir Ekim'den önceki güne kadar arkadaşlar bir yasama yılını ifade ediyor. Bakın şöyle değil. bir Ekim bir Temmuz değil. Tamam mı? Tatil de yasama yılının içine giriyor. bir Ekim'den bir Ekim'den önceki son gün olan otuz Eylül'e kadar Temmuz tarihi de içinde, tatilde içinde. Adı ne oluyor arkadaşlar? Yasama yılı oluyor. Ve bir yasama yılında meclis en fazla üç ay tatil yapabiliyor değerli arkadaşlar. seksen ikiye göre Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlık Divanı'nda yukarıdakilerden hangileri yer almaz? Soru kökünün olumsuz olduğuna dikkat. Arkadaşlar şimdi bir meclis başkanı var, meclis başkan vekilleri var, bir de katip üyeler var ve idare amirleri var. Yine bu formatta aynen böyle arkadaşlar. İnanın birçok defa K P S S sorusu geldi. Başkanlık divanında kimler var? Meclis başkanı var, başkan vekilleri var, katip üyeler var ve idare amirleri var. Yani soru yer almayanları soruyordu. Anayasa Komisyonu Başkanı ve Meclis Genel Sekreteri. Böyle kişiler var ama bunlar nerede değil arkadaşlar? Başkanlık divanında değiller. O halde Cizre seçeneğimizi işaretledik. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan ve Başkan Vekillerine ilişkin aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Yine soru kökümüzün olumsuz olduğuna dikkat edelim. A seçeneği başkan ve başkan vekilleri görevlerinin gereği olan haller dışında meclis tartışmalarına katılamazlar. Doğru, tartışmaya katılmak yok. Başkan ve başkan vekilleri üyesi bulundukları siyasi partinin veya parti grubunun meclis içinde veya dışındaki faaliyetlerine katılamazlar. Başkan hiçbir zaman mecliste yasama faaliyetlerine oy kullanamaz. Evet, meclis başkanı milletvekilidir ama anayasada meclis başkanının oy kullanması, mecliste oy kullanması yasaklanmıştır arkadaşlar. Ha, başkan vekilleri nasıldır? Dört tane başkan vekili var. Bu dört başkan vekilinden o gün için oturumu yöneten başkan vekili oy kullanamaz. Yani yönettiği oturumda oylama varsa oturumu yöneten başkan vekili o oturumda oy kullanamıyor. Ama diğer üç başkan vekili o oturumda oyunu ne yapabiliyor arkadaşlar? Kullanabiliyor. Başkan ve başkan vekillerinin siyasi partileriyle ilişkileri devam eder. Evet, istifa etmiyorlar ki Cumhurbaşkanı da partisinden arkadaşlar ne yapmıyor? İlişki kesilmiyor. Başkan vekilleri her zaman mecliste yasama faaliyetine ilişkin oy kullanabilir. Hayır. Başkan vekilleri her zaman oy kullanamaz. Eğer bir başkan vekili oturumu yönetiyorsa yönettiği oturumda ne yapamıyor arkadaşlar? Oy kullanamıyor.
seksen ikiye göre Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlık Divanı'na ikinci devre seçilenlerin kural olarak görev süresi aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiş? Arkadaşlar, bir yasama dönemi olan beş yılda Meclis Başkanı seçimi iki defa yapılır ve ikinci seçilenler süre bitene kadar, yani yasama dönemi sonuna kadar görevlerini icra ederler. Bu arada seçilmelerinde sayı sınırı yoktur. Aynı kişi, yani aynı milletvekili, e, başkanlık divanındakilerin hepsi milletvekili olması zorunludur. Yani aynı başkan, başkan vekilleri, katip üyeler, idare amirleri üç defa, beş defa, on defa aynı görevlere ne yapılabilir arkadaşlar? Seçilebilirler. Yukarıdakilerden hangileri mevcut görevlerine tekrar seçilmelerinde herhangi bir sınırlama yoktur? Evet, aslında az önce cevabı vermişiz. Meclis Başkanı, katip üyeler ve idare amirleri. Bir de arkadaşlar buraya başkan vekillerini de ekleyelim. Bunların hepsi milletvekili olması zorunludur ve bunlar tekrar tekrar seçilebilirler. Bir yasama döneminde, yani beş yılda iki defa seçimleri yapılır. Aynı kişi tekrar tekrar bu göreve meclis takdir ederse seçilebilir. seksen ikiye göre Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı seçimin ikinci turunda adaylardan birinin seçilebilmesi için en az kaç oy alması gerekiyor diye arkadaşlar güzel, biraz da ezbere dayalı bir sorumuz var değerli arkadaşlar. Ve şöyle bir durum. Değerli arkadaşlarım, şöyle bir durum var. E, Meclis Başkanı seçiminin dört turlu gizli oylamayla yapıldığını hatırlayalım. E, Meclis Başkanı seçimi kamu baş denetçisi seçimine benzer. İkisini de meclis seçiyor. Dört turlu gizli oyla seçiyor. İlk iki turda üye tam sayısının üçte ikisi gerekiyor. Bu da bizi kaça götürüyor arkadaşlar? dört yüze. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı seçiminin üçüncü turu için toplantı yeter sayısı hangisidir? Şimdi soru çok ters. Üçüncü turdaki rakamı sormuyor. Üçüncü tur için gerekli olan toplantı yeter sayısını soruyor. Değerli arkadaşlar, mecliste konu ne olursa olsun üye tam sayısı olan altı yüzün üçte biri toplantı yeter sayısıdır. Konu ne olursa olsun en az iki yüz vekil olmazsa meclis o toplantıyı ne yapamıyor? Gerçekleştiremiyor değerli arkadaşlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi İç Tüzüğü aşağıdakilerden hangisi tarafından imzalanır ve resmi gazetede yayımlanır? Önce şunu bir hatırlayalım arkadaşlar. Şöyle yazmaya çalışayım. İç tüzük bir parlamento kararıdır. Bir kanun değildir arkadaşlar. Parlamento kararıdır. Ve meclis iç tüzüğü parlamento kararı olmasına rağmen yargı yolu açıktır. İptaline Anayasa Mahkemesi bakar. Hem esastan hem de şekilden iptal davası altmış gün içinde Anayasa Mahkemesi'ne açılabiliyor. Meclis iç tüzüğü bir parlamento kararı olduğu için parlamento kararları Cumhurbaşkanı'na gitmez. Meclis Başkanı imzasıyla resmi gazetede yayımlanır. Kamu baş denetçisini seçen organ ve kamu baş denetçisinin görev süresi aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar, Kamu Denetçiliği Kurumu iki bin on Anayasa değişikliğiyle geldi.
Avrupa Birliği'ndeki ombudsman örnek alındı. Kararları bağlayıcı değil ve meclis başkanlığına bağlıdır. Baş denetçi meclis seçer. Dört turlu gizli oyla seçer ve dört yıllığına seçer arkadaşlar. Bir sürü K P S S sorusunu cevaplandırdık. Şimdi ne diyor? Baş denetçiyi seçen organ meclis. Burada. Ee, ve de görev süresini soruyor. dört yıl. O zaman cevap Cizre seçeneği. Bu arada aynı kişi iki defa baş denetçi olabilir. Eğer baş denetçi nereye bağlıdır deseydi o zaman meclis başkanlığına bağlıdır dememiz gerekirdi. Seçen meclis, bağlı olduğu yer meclis başkanlığı. dört turlu gizli oyla dört yılına seçiliyor. elli yaşını doldurması gerekiyor. Ve aynı kişi en fazla iki defa bu görevi icra edebiliyor. Ve bu kurumun verdiği kararlar bağlayıcı değildir. Meclisin kendisinin yanı sıra yürütme ve yargı organlarıyla ilgili aldığı kanun dışındaki kararlara verilen isim aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi değerli arkadaşlarım, Türkiye Büyük Millet Meclisi temelde iki iş yapar. Ya kanun çıkartır ya da kanunla olmayan işlemler yapar. Biz buna da parlamento kararı diyoruz. Ve parlamento kararları arkadaşlar meclis başkanı tarafından resmi gazetede yayımlanıyor. Kural olarak parlamento kararlarına yargı yolu kapalıdır. üç tanesi hariç dokunulmazlık kaldırmak, üyeliği düşürmek ve meclis iç tüzüğünü arkadaşlar parlamento kararı olmasına rağmen şöyle ekranda sığsın. Dokunulmazlık kaldırmak, üyeliği düşürmek, meclis iç tüzüğü parlamento kararı olmasına rağmen üçüne de yargı yolu nedir arkadaşlarım? Açıktır. Onu da burada paylaşmış olalım. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kanun şeklinde yaptığı işlemlerden biridir? Arkadaşlar kanunsuz ne olmaz? Kanunsuz suç ve ceza olmaz. Kanunsuz vergi olmaz. Suç ve ceza kanunla gelir. Vergi kanunla gelir. Büyükşehir belediyeleri kanunla kurulur. Üniversiteler kanunla kurulur arkadaşlar. Dolayısıyla A seçeneği kanunla, diğerleri parlamento kararı şeklinde gerçekleştiriliyor. Aşağıdaki parlamento kararlarından hangisinin yargısal denetimi vardır? Evet, parlamento kararlarına yargı yolu kapalıdır. üç tanesi hariç meclis üyeliğini yani milletvekilliğini düşürmek, dokunulmazlığı kaldırmak, bir de meclis iç tüzüğü arkadaşlar. Dolayısıyla burada D seçeneği yargı yolu açıktır. Peki arkadaşlar, yeni videolarda görüşürüz. Lütfen videolarımızın altına yorum yazmayı unutmayalım. Allah'a emanet olun.